Heyecanlı mısınız?
Evet, gerçekten heyecanlıyım çünkü hiç hep bugüne kadar biz sorular sorardık ama bugün biraz daha farklı bir durumla karşı karşıyayız.
Biraz heyecanlısınız. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben Sakarya Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim, Profesör Doktor. Benim lisans mezuniyetim İTÜ Metalurji Mühendisliği. Yüksek lisansımı MBA olarak University of Delaware Amerika'da tamamladım. Doktorayı da İngiltere'de UMIS'te pazarlama konusunda yaptım.
İkinci sorumuz. Bir futbol maçının sonucuna dair gerçekleşebilecek kaç ihtimal vardır? A1, B2, C3, D4.
Evet.
Süre bitiyor.
B2 son kararım.
Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik. Değil mi? 3.
İşte berabere mağlubiyet veya galibiyetin ben çünkü...
Sonuç. Sağlık olsun. İyi günler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.